Bizde de yanımızdaki dostlarımızla da bunları müşahede ettik. Bu da işin sosyal yönünün de, yani akademik boyutu dışında.
Başkanlığı tarafından 28-29 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilen Uluslararası Balkanlar'da Alevilik ve Bektaşilik Sempozyumu başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Emeği geçen tüm hocalarımıza, tüm misafirlerimize, organizasyondaki bütün görevlilere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben oturumla ilgili şunu söyleyebilirim. Alevilik ve Bektaşilik geleneği Anadolu'dan Balkanlara uzanan çok geniş bir coğrafyada günümüzde canlı olarak yaşayan, Bektaşilik kültürünü her açısıyla değerlendirebileceğimiz, iki gün boyunca da bu değişik açılardan çeşitli yönleriyle yaklaşan, bildirileriyle katkıda sunan hocalarımızın da açtığı gibi çok zengin bir kültüre sahip. Bu dört bildiride özellikle Balkan coğrafyasının değişik yerlerinde, işte Arnavutluk'ta, Bosna'da, işte Bulgaristan'daki Bektaşilik kültürünü değişik açılardan yaklaşarak bize açan, bir kapı açan kıymetli bildirilerdi. Ben de çok faydalandım, zevkle dinledim. Diğer katılımcıların, dinleyicilerin de aynı şeyi düşündüğünden hemfikirim.
Benim önerim bundan sonraki ikinci, üçüncü inşallah seri bir şekilde bu sempozyumlar devam eder. İkinci sempozyumda yüksek lisans ve doktora yapan bu üç üniversitedeki Alevilik çalışan öğrencilerin de bu sempozyumlara davet edilmesi ve hatta onlarla ilgili ayrı bir oturum yapılması. Gençler bizi dinlesin, biz de bir gençleri dinleyelim. Özellikle yurt dışından gelen hocalarımızla, bu konuda emek veren çalışan hocalarımızla gençleri bir araya getirmemiz lazım ki bilgide devamlılığı sağlayabilelim. Yoksa samimi söylüyorum, kusura bakmayın hocam, yanlış anlamayın, söz üniversiteden dışarı, körler sağırlar birbirini ağırlardan öteye geçemeyiz. Yani burada 10 tane profesör çalışmaya, sempozyuma katılmış. Birbirimizi zaten tanıyoruz. Çalışmalardan zaten haberdarız. Her şeyi anlatıyoruz, birbirimizi dinliyoruz. Bunun ötesine geçmemiz lazım. Bunun için de özellikle gençleri bu çalışmalara dahil etmemiz lazım. Ve gençlere yol göstermemiz lazım ki Aleviliği bilimsel anlamda ileriye taşıyabilelim.
Değerli canlar, bunu ne parayla ne hiçbir şeyle yapamayız. Bu gönüllerin fethi. İşte ben her zaman diyorum, erenler ve evliyalar söz konusu olduğunda, bu yolun uluları söz konusu olduğunda ben bakıyorum, bir Alevi çocuğu olarak kendi kendime şöyle bir şey diyorum. Hani bir reklamda vardı ya, daha çok çalışmamız gerekiyor, çok canlar. Çünkü onların yaptıklarının üzerine çok şeyler eklememiz gerekiyor. O zaman Selçuklu gibi büyük bir cihan devleti, Osmanlı gibi büyük bir cihan devletinden daha büyüklerini şu anki Türkiye Cumhuriyeti'yle yapabiliriz. Aslında artık sınırlar fethedilmiyor ama gönüllerin fethini yapabiliriz. Bizim bu mayaya, bu ruha iyi sahip çıkmamız lazım.
Ve bugün de umarım ev sahipliğinden memnun kalmışsınızdır. Eksiklerimiz, kusurlarımız olmuştur muhakkak. 28-29 Kasım'da dün akşam da Güzel Sanatlar Genel Müdürümüzün de bizzat sahne aldığı o deyişler, nefeslerle beraber güzel bir programı, sempozyumu icra ettiğimizi düşünüyorum. Umuyorum ki bu sempozyumda sunulan bildiriler kitap haline de getirilecek. Bu bildiriler karar vericilere, politika üretenlere bir yol gösterici nitelikte olacağını düşünüyorum.